Yılın Paralimpik Engelli Sporcusu Takımı ödülünü şimdi açıklayacağız, bakalım kim kazanmış, ama açıklamak için Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Sayın Hidayet Türkoğlu'nu alkışlarınızla sahneye alıyorum.
Adaylarımızı da görelim.
Yılın engelli paralimpik sporcusu takımı Ali Öztürk, Esra Bayrak, Fatma Damla Altın, Muharrem Korhan Yamaç, Neslihan Kavas. Tekerlekli Sandalye Basketbol Milli Takımı.
Başkanım hoş geldiniz.
Sayın Hidayet Türkoğlu, evet.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Kıymetli bir gecede beraberiz yine. Ee, çok fazla branşta çok fazla ödül kazandı bu sene Türkiye. Basketbolda da hani e, Basketbol Federasyonu olduğu için söylüyorum. Basketbolda da güzel dereceler elde ettik. Kalbimiz basketbol takımıyla da çarptı. Kulüpler bazında da oldukça başarılıydık ve gençlere çok fazla yer verildi bu sene. Spor bazında çok enteresan bir yıl yaşadığımızı düşünüyorum.
Doğru, katılıyorum. Ben öncelikle herkese iyi akşamlar, saygılar, sevgiler. Öncelikle Demirören ailesine bu güzel gece için teşekkür etmek istiyoruz. Ee, ülke olarak bu yaz sizin de söylediğiniz gibi gerçekten çok gururlanacak <clears throat> ortamlarla karşılaştık diyebiliriz. Hem olimpik ve paralimpik anlamında ülkemizi gerçek anlamda gururlandıran sporcularımız oldu. Başarılı kadınlarımız oldu. Voleybol anlamında gerçekten bu sene bütün yaz e, ülke olarak voleybolu konuştuk diyebiliriz. Ve en son olarak da ampute milli takımımız bizi gerçekten gururlandıran e, sonuçlar elde ettiler. Ülke olarak sporun gelişmesi, biz spor insanları olarak ve şu an görevimiz anlamında bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Tabii her geçen gün gençlerin de bu sürece dahil olması bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü sonuçta bu arkadaşlar uzun yıllar bu formaları gururla taşıyacak arkadaşlar. O yüzden hepsine şimdiden başarılar dilemek istiyorum ve izninizle açıklıyorum.
Heyecanla bekliyoruz.
Buyurun başkanım.
Yılın Paralimpik engelli takımı, tekerlekli sandalye basketbol milli takımı.
Evet, oldukça kalabalık takımımız sahneye geliyor bir yandan.
Ee, az evvel paylaştık da aslında pek çok engelli branşı gördük. Hepsi farklı alanlarında ne kadar güzel başarılar elde etmişler ve bizler de hepimiz birer engelli adayıyız, hep söylüyoruz.
Mikrofonun oraya.
Ee, bizleri de sizler bu başarılarınızla umutlandırıyorsunuz. Hoş geldiniz.
Buyurun, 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 buyurun.
Muazzam bir kalabalık, merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ne kadar güzel. Bu da bizim için onurlandırıcı bir kare aslında bu kalabalık. Böyle bir dönemde bir araya getirebilmek ne hoş. Ben... Hoş geldiniz. Şöyle ödülü takdim edelim.
Evet, ödülü kaptanımıza takdim edelim. Ben buradayım.
Ben kocaman bir alkış istiyorum. Hepsi bir aradayken.
Öncelikle merhabalar. altmış yedi yıldır düzenlenen e, Milliyet Yılın Sporcusu Ödül Töreni'ne üçüncü defa katılıyorum ve üçüncü ödülüm ve takım olarak hep aldık. E, biz bu ödülü e, Türkiye'de evinden çıkmayan, çıkamayan engelli çocuklar ve onların aileleri için, onlara bir farkındalık yaratmak için ve bütün paralimpik sporcular adına aldık. Hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah almaya da devam edeceğiz.
Muhteşem bir poz istiyoruz sizden bu arada ama öncesinde mikrofonu yeniden uzatalım. Konuşmak ister misiniz bu güzel gecede? Hanımefendiye de verelim.
Herkese merhaba. Ee, özellikle tabii Gillette ve Milliyet ailesine bu güzel e, törenleri için sporcuları göz önüne getirerek toplumda sporu ve sporcuya karşı e, sevgi oluşturdukları için çok teşekkür ediyoruz. Ben yaklaşık otuz yıldır engelli sporlarında çalışan bir kişiyim ve Türkiye'de şu anda paralimpik oyunlara katıldığımız sayı her geçen paralimpik oyunda ve engelli sporlarında artıyor. Ama gönlümüz bütün dünyadaki ülkeler gibi en az beş yüz altı yüz sporcuyla bu oyunlara katılabilmek. Bunun için tüm kişilere, kurumlara, devletteki bütün birimlerimize, üniversitelere, bu işe gönül verenlere Türkiye'de bu anlayışı oluşturmayı, aileleri bilgilendirmeyi ve bizleri destekleyecek her türlü e, olanağı sağlamalarını rica ediyoruz. Birlikte güçlüyüz diyorum. Teşekkür ederim.
Çok güzel bir yere değindiniz. Ben de bunun altını çizmenizi istiyorum. Hatta sporcularımızdan da varsa konuşmak isteyen şöyle uzatalım da ben de sorayım. Ee, buradan ailelere bir mesaj iletebilir misiniz? Çünkü onlar birçoğu belki evde şu anda sizleri izliyor ve neden olmasın diyecek. Ee, sizleri de görerek şu anda daha da umutlanıyorlar. Bir mesajınız var mı onlara?
Mikrofonu tutarak, yani e, ailelere özellikle çıksınlar, sizler gibi belki federasyona ulaşarak e, bunu yapabilirler. Sizler nasıl başladınız? Burayla nasıl buluştunuz?
Tabii ki öncelikle ben de e, şey böyle mahalle kenarında büyüyen biri olduğum için e, burada bu süreçte yani gerçekten de ben de zor bir süreçte e, geliştim, başladım. Yani buradan e, başlamak yani başlamak isteyen aynen oldu.
İmkansız geldi bir an oldu değil mi?
Yani öncelikle
Yapamayacağım dediğiniz bir an ama şu anda nasıl buluştunuz? Bu ekip sizi daha da güçlendiriyor şu anda. İşte bahsettiğim de bu aslında.
evet, evet, evet gerçekten de yani buradan ailelere sesleniyorum. Ee, yani gerçekten de her türlü olanak yani e, şey, her şey sağlanıyor. Eskisi gibi değil yani her şey burada.
Federasyonlara ulaşarak gelebilirsiniz.
Evet.
Buyurun Hidayet Bey söyleyin.
Aynen.
<laughs>
Kaptanımız.
Antrenörlerimize de uzatalım tabii ki. <laughs>
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. A, A Milli Takım Baş Antrenörü Ahmet Akın. Öncelikle bu ailenin bir parçası olmaktan çok e, mutluluk duydum. Burada olmak inanılmaz keyifli. E, engelli sporların gelişimine baktığınız zaman tabii dünyada İkinci Dünya Savaşı'yla başlarken bizde doksanlı yıllarda engelli sporları başladı. E, o noktadan bu noktaya geldiğimiz zaman aslında engelli bireylerin sporla nasıl sosyalleştiklerini, hayatları nasıl kurguladıklarını, e, nasıl birey olduklarını açıkçası görüyoruz. Onun için bu noktada e, Spor Bakanlığımıza e, çok teşekkür ediyorum. Her noktada bizim önümüzü açıyorlar. Burada federasyonumuza inanılmaz teşekkür ediyorum. Kaynaklarını e, çok güzel bize aktarıyorlar. E, sadece şunu söyleyeceğim, sponsorlara ihtiyacımız var. Engelli bireylerin, e, engelli sporların gelişimi noktasında. Her ne kadar devletimiz bizim yanımızda olsa da bu bir aile içerisinde sponsorlarımızı öyle özellikle bekliyorum. Ee, bize inansınlar, bize güvensinler. Bir engelli bireye dokundukları zaman nasıl aslında e, gelişimi noktasında görecekler. E, çünkü hep şunu aslında görüyoruz. E, biraz amiyane tabirle konuşacağım aslında. Hani e, devletin üzerinde kambur olarak görülen bir engelli bireyler sporla nasıl e, bir noktaya gelecekler onu görecekler. E, hakikaten üreten bireyler haline geliyorlar. Bu çok önemli bir nokta. Onun için yanımıza bekliyoruz bütün sporlar, sponsorları. Çok teşekkür ediyorum hepinize. İnşallah seneye de burada olacağız.
Bir mikrofonu da böyle alabilir miyiz Alp?
Tabii ki.
Güzel mesajlar varken e, daha da çok mikrofonu uzatalım istiyoruz çünkü. Buyurun.
Ee, tekrardan herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de takım spor psikoloğuyum Erkoç Koray Doğan. Ee, bu takımın bir parçası olmak, Türk sporun bir parçası olmak. Bu yönde hem Spor Bakanlığımızın hem Spor Genel Müdürlüğümüzün e, öncülüğünde Türk sporunun yayılması, e, tüm paydaşları tarafından desteklenmesi çok önemli. Ben tekrar bu takım içerisinde yer aldığımdan dolayı çok gurur duyuyorum. Bu imkanı tanıdıkları için hem bakanlığımıza hem de federasyonumuza, milli takım antrenörümüze, en önemlisi de sporculara çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir tecrübe. Umarım e, paralimpik oyunlarda, Avrupa şampiyonlarında, dünya şampiyonlarında tekrar bu gururu bu ülkeye yaşatırız. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen sizi de fotoğraf karesi için böyle bırakalım.
Buyurun başkanım.
Yılın engelli paralimpik sporcusu takımı tekerlekli sandalye basketbol milli takımına gidiyor.